Kanka şu envanterimi değiştireyim diyorum ya. Aylardır aynı, sıktı artık. Ananın a** diyorum kanka. Şimdi siteleri inceleme geçmeden önce arkadaşlar ufak bir konuya değineceğim. Bu videoyu yapmamdaki tek amaç introda gördüğünüz gibi aynı olayı birebir benim yaşamış olmam. Yani dedim ki şu itemi ben bir Doppler'la değişeyim. Çünkü C S ikide Marble Fade, Bowie Knife Marble Fade'in iyi görünmediğini düşünüyordum. E, Doppler'lar da güzel geldi. Bir Doppler'la değişeyim dedim. Ve sitenin fiyatını bir kıyasladım. Abi öyle bir fark var ki sitelerde. Aklınız durur. Bakın şimdi hemen sizlere göstereceğim. Bak Doppler'ı Moppler'ı boş ver. Benim tradeleyeceğim itemi boş ver. Ne yapıyorsunuz kanka biliyor musunuz tradelemeden önce bir sitede? Kendi item'ınızı koyuyorsunuz. Karşıda aynısını yazıyorsunuz. Sitenin envanterinden bakıyorsunuz. Bowie Knife Marble Fade F N'sine kadar beş yüz yetmiş dokuz dolar diyor. Bizden kaç alıyor? beş yüz dolar. Nasıl yani kanka? Anladın mı? Yani beş yüz dolarlık bir trade'de arkadaşlar seksen dolar, yani zaten navajalar yüz dolar falan bir bıçak parası kitliyor site. Böyle bir trade yok kanka. Böyle bir trade yok. Bu ne yani? Bunu gördüm, dedim ki bu siteleri gerçekten kullanan insanlar var mı? Yani eskiden ben de bu siteleri kullanıyordum. Baya baya önce iki bin on yedi falan. Ama o zamanlar böyle bin dolarlık itemları on dolara on beş dolara falan tradeleyebiliyorduk yani. Sitenin aldığı komisyon buydu. Abi şimdi kaç ediyor? yüzde yirmisi mi ediyor ya? yüzde yirmi komisyon ne oğlum? Bu nasıl bir trade? Benim tavsiyem bu tarz siteleri kullanmayın arkadaşlar. Ya, ya böyle bir fark varsa tabii ki kullanmayın. Ha, şu yanılgıya düşen arkadaşlar olabiliyor. Bunu da dikkat edin. Mesela bu item beş yüz dolar değil kanka. Bu itemin fiyatı daha az, tamam mı? Ama gel gör ki siteler buna fazla fazla yazıyor. Siteden bir, bir item alırken de bu itemlar da şişirilmiş oluyor. Yani sana yüksek yazması buraya bir şey değiştirmiyor, anladın mı? Sadece göz boyamak için. Buna da dikkat edin. İkinci sitemiz C S Money. Yine aynı taktiği uyguluyoruz arkadaşlar. Bıçağımızı koyuyoruz. Add the trade dedik. Bowie Knife Marble Fade'imizi enterladık baba. beş yüz on altı diyor. Bunu da ekledik. elli dolarlık bir fark var. Yani C S Money bile daha az bir komisyon oluyor arkadaşlar. Ben en kötü burasıdır diye düşünüyordum. İlginç. Gerçekten ilginç arkadaşlar. Hatta bak bizimkinin float'u bile daha iyi kanka. Böyle bir komisyon yok. Bu, bu da fazla. Kesinlikle fazla. Geldik bir diğer siteye C S nokta trade arkadaşlar. Yine bıçağımızı koyuyoruz. Bowie Knife Marble yazdım ve çıkan beş yüz otuz üç dolar. Aradaki eksik elli altı dolar. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz yani. Sanki aralarında anlaşmış da böyle bir belli bir şey belirlemişler gibi ya kanka. Bu kadar da olmaz yani. Tıkladık baba, burası beş yüz biri alıyor. beş yüz otuz ikiye de satıyor. Şu an en düşük galiba burası. otuz bir dolarlık bir komisyon alıyor burası ki bu da fazla yani. Bunun şu an maksimum bence bir on doları var kanka yani. Olsun olsun on beş dolar olsun hadi. otuz ne kanka? otuz çok. Bir diğeri ise skinsmonkey. Şu sıralar çok fazla YouTuber'a sponsor olduğunu görüyorum bu sitenin. Buraya da bir bakalım dedim açıkçası. Çok bildiğim bir site değil. Ama madem bu kadar reklamı yapılıyor bir bakalım abi buraya da. Yine yazdık kanka. Burada bakıyoruz F N'si. Bunlar F N zaten aynen. Okey. Buranın da farkı otuz bir dolar arkadaşlar. Şu an bir önceki siteyle burası aynı hemen hemen. En düşük fiyatları bunlar sunuyor komisyon oranında. Bir diğer sitemiz Swapçıcı arkadaşlar. Burayı da ben eskiden çok kullanırdım. E, buranın marketi böyle çok geniş olmaz genelde. Her aradığınız itemi bulamazsınız. Ama en düşük komisyonu sunan burasıydı. Ben hatta buradan trade yapıp kar bile ettiğimi hatırlıyorum. Şimdi bakacağız. Bu Knife Marble Fade'imizi seçtik abi. Yazalım. Bowie Bowie Knife Marble. Ya mesela bu yok kanka. Hala aynı, hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar yıllardır. Ha mesela şundan kıyas yapabiliriz kanka. Ursus Knife Marble Fade diyor. yedi yüz elli altı bizden alıyor altı yüz seksen üçe. Kaç dolar? yetmiş üç dolar. Çok kanka, gerçekten çok ya. Şimdi bu durumda ben size bir yer önerecek olursam şayet veya öneri olarak almayın. Ee, öneri yani Y T'de tabii ki. Sadece kendi kullandığım siteden ben bahsedeyim. Buff yüz altmış üç arkadaşlar. Yani birçok arkadaşımız burayı kullanmayı bilmiyor maalesef Türklerden. Burası satarken sadece ve sadece yüzde iki buçukluk bir fee alıyor arkadaşlar. Çin pazarı nakit olarak Avrupa'ya veya Türkiye'ye falan gönderim yapmıyor. Sadece Çin içindeki kullanıcılara nakit olarak gönderiyorlar ama bizim zaten amacımız trade olduğu için Buff'ı kullanabiliyoruz. Bir sıkıntı olmuyor yani. Hatta ben bu hesabımdan çok satış yapmadım ama şu an satışta olan itemlarım var. Mesela bu ikisini vereceğim. Başka bir item alacağım. Şimdi şöyle kısaca bir bahsedeyim arkadaşlar sizlere burayı nasıl kullanacağınızı. Inventory'e geliyorsunuz. Burada bütün itemlarınızı görebiliyorsunuz. Şuradan price'a basarsanız da yüksekten düşüyor. Bütün itemlarınızı listeler. Buradan satmak istediğiniz item'ı tıklıyorsunuz kanka. Sell diyorsunuz. Şunu okeyleyin. Ardından burada kaça satmak istediğinizi soruyor. Sana gelecek para burada görünüyor. Senin satacağın fiyat da burada görünüyor kanka. Şu anda en ucuz üç bin altı yüz kırk beş yuanmış arkadaşlar bu item'ın fiyatı. Sen gelirsin bunu üç bin altı yüz kırk dörde koyarsın. yüzde iki buçuk fee de otomatik hesaplıyor. Sana gelecek bu diyor. Gördüğün gibi aradaki bu hani bayağı bir para birimi gibi görünüyor ama öyle bir şey değil yani, çok değerli bir para birimi değil. İşte neymiş kanka? doksan biri bunun fee'ymiş, tamam mı? Yuan to U S D yazdık arkadaşlar, yapıştırdık. on iki dolarlık bir fee alıyor burada. Bahsettiğim gibi olması gereken aslında zaten bu arkadaşlar. Ve item alırken de bir fee olmadığı için sadece bu fee ödedikten sonra istediğiniz kadar itemlarınızı tradeleyebiliyorsunuz. Hatta aldığınız item'ı karlı bile satabilirsiniz. Buradan trade yapan manyaklar da var. Böyle al sat al sat bayağı envanterini kasan adamlar da var. Haberiniz olsun. Onun haricinde bir de profil resmimize tıklayın arkadaşlar. Buradan account kısmına gelin ve buraya trade linkinizi girin. Zaten itemları listelemeden önce bunu yapmanızı isteyecektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şuradan da para birimini değiştirebilirsiniz. Dolar olarak değiştirin hatta. Daha tatlı olur. Daha kolay olur kullanımı. Evet, tam videoyu editlerken arkadaşlar itemim satıldı. Gördüğünüz gibi şöyle bir bildirim geldi. Bu geldikten sonra direkt trade'i otomatik olarak gönderiyor. Eğer ki sizin A P I key'iniz sitede kayıtlıysa. Benim de kayıtlı olduğu için arkadaşlar direkt trade'i gönderdi. Burada yapmanız gereken ne? Steam'den, telefondan, Guard'dan onaylamak kalıyor geriye. Şimdi burada önemli olan nokta ne arkadaşlar? Bakacaksınız adamın Steam profili yirmi iki levelmiş. dokuz yıldır Steam'deymiş. Steam Guard'dan bunu onayladıktan iki kere double check yaptıktan sonra onaylayın. Gördüğünüz gibi offer completed dedi. Adam da trade'i onayladı arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakiyemiz de geldi efendim buraya. Şimdi bizim elimize ne geçti arkadaşlar buradan? iki bin yirmi altı yuan geçti değil mi? Ne sattık? Bowie Knife Marble Fade sattık abi.
Bütün videonun konusu bu item üzerindendi. Yine bu item'ı almaya çalıştığımızda ödediğimiz farka bakalım arkadaşlar. yirmi altıdan yetmiş yedi. Yani aradaki fark kırk dokuz yuan arkadaşlar. altı nokta seksen dört dolar fee ödeyip aynı item'ı geri alabiliyoruz. Olay bundan ibaret. Yani illa tabi bu item'ı alacağınız diye bir şey yok. Bunu göstermemin sebebi diğer tüm sitelerde böyle bir mantıkla ilerledik. Burada da böyle gitmek istedim ki aradaki farkı anlayabilin. Evet, burada videonun sonuna geldik. Umarım az da olsa bu trade sitelerini neden kullanmadığımı, neden de sizlerin kullanmamanız gerektiğini anlamışsınızdır. Böyle çok detaylı full bir video değildi. Açıp yüzde oran falan hesaplamadım siteler arasında. Çok düz mantık, trader olmayan fakat item'ından sıkılmış bir insan item'ını tradeleyeceği zaman bu sitelere girdiğinde neyle karşılaşacağını gördük. Yani sizden biri gibi, içinizden zaten öyleyim de yani anladınız siz. Bu video az da olsa işinize yaradıysa kanala abone olmayı, video likelamayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.